Merhaba, ismim Yeter Kargı. Benim 17 yaşında, hatta 18'ine girmiş otizmli bir çocuk annesiyim. Bizim Ufuk hocamla yollarımızın kesişmesini sağlayan benim oğlumun aşırı derecede öfke nöbetleri vardı. Öfke nöbeti dediğimizde aklınıza normal öfke nöbetleri gelmesin. Bunlar geçirdiği zaman bizim sakinleştirmemiz imkansız olan, polisle, ambulansla hastaneye gidip hastanede sakinleştirici yapıp o şekilde sakinleşebildiği nöbetler, o derecede şiddetli nöbetlerdi. Ufuk Hocam, ben kendisini sosyal medyadan takip ediyordum ama videolarına, UDA videolarına bu kadar hakim değildim ve çok fazla bu derece çalışmalar yaptığından haberim yoktu. Ben kardeşimin vasıtasıyla girdim, ekibin grubuna dahil oldum. Kardeşim kendisinin öğrencisi ve gruba girdikten sonra yayınlara başladı zaten kendisi, eğitimlere. İlk girdiğimizde ilk gün şöyle bir şey oldu. Ufuk Hocam bizi inandırdı. Başarabileceğimize inandırdı. Çünkü başarmak inanmaktan geçer. Bunu biliyorum. Daha önceden bu kadar inandıran biri olmamıştı herhalde. İlk gün bizi inandırdı. Ben kendi şahsi fikrim söylüyorum. İnandım. Eminim ki diğer veliler de öyle düşünüyordur. Sonra yayınlara katılmaya başladım tabii. Devam ediyoruz. İşte notlar alıyorum. Bir taraftan da YouTube'dan UDA videolarını izliyorum. Oradan da notlar alıyorum. Çocuğumun analiz ediyorum davranışlarını falan. Sonra bir gün bende aydınlanmaya yol açan Ufuk Hocam'ın iki tane cümlesi oldu. Birincisi, çocuğunuz öfke nöbeti geçiriyorsa %80 sizden kaynaklı, %20 çocuktan kaynaklı. Ben bunun üzerine düşünmeye başladım. Bir taraftan da nasıl benden kaynaklı olabilir? Her istediğini yapıyorum zaten diye düşünüyorum. Çünkü istediğiniz yapsanız da geçiriyor zaten, yapmasanız da geçiriyor. Öyle bir çaresizlik anı. Sonra tekrardan çocuğu bırakıp kendime odaklanmaya başladım. Kendi davranışlarıma. O öfke nöbeti geçirdiği anda ben ne yapıyordum, nasıl davrandım, ne tepki verdim. Bunları kontrol etmeye başladım ve çocuğu nasıl çıldırttığımı fark ettim. Evet, yani ben çocuğu çıldırtıyormuşum meğerse.
Bunlara düzeltmeye, çeki düzen vermeye başladım. Tabii bunu kendi başıma yapmıyorum. Hem yayınlarda hocamın tavsiyeleriyle hem UDA videolarını izleyerek. Bence her çocuğun sorunu ve gereksinimi farklı. Benimki benden kaynaklıymış. Başkasınınki başkadır, bilmiyorum. Ben kendimde buldum. İkinci cümlesi ise tanıya değil çocuğun gereksinimine odaklanındı. Ben çocuğumun gereksinimini arka plana attığımı fark ettim. Yani otizmli olunca işte onların herhalde şöyle düşünüyordum ki zaten otizmli böyle öfke nöbeti de geçirecek. Her şey böyle olacak, böyle gidecek. Bunları yaşamak zorundayız gibi bakıyordum olaya ama öyle değilmiş. Onun da gereksinimleri varmış. Onun da takdir edilmeye, onaylanmaya, anlaşılmaya ihtiyacı varmış. Bunları fark ettikten sonra tabii bunları yine videolardaki tavsiyelerle başardım. Bunları fark ettikten sonra zaten iletişim kanalımız açıldı oğlumla. Resmen aynı frekansa geldik. Yani aynı frekanstayız şu an. Hala devam ediyor. Öyle olunca tabii o beni anlıyor, ben onu anlıyorum. Daha kolay oldu. İletişimi kurunca, iletişim kanalları açılınca anlaşılmak, anlamak daha kolay oldu. Şu an daha iyiyiz. 2 ay oldu. Hatta 2 ay geçti. Hiç öfke nöbeti yok. Hatta sıfırladık. Bu arada bir de benim oğlumun nöbetlerle birlikte yeme bozukluğu oluşmuştu. Çünkü şöyle yapmıştık biz, yani hani istediğini verirsem, istediğini yerse belki daha sakinleşir gibi düşünüp o şekilde istediklerini yapınca yeme bozukluğu da meydana gelmişti. Sürekli yiyen bir çocuk. Biz bununla birlikte bunları da aştık. Yani şu an 2 ayda 16 kilo verdi. Hala da vermeye devam ediyor. Yani hayatımız normale döndü. Hayatımız yaşanabilir hale geldi. Üstelik hiçbir şey 5 kuruş para harcamadan ben hocamla yüz yüze görüşmedik biz. Sadece YouTube'daki videolarıyla ve yazın 2 ay süren o öfke nöbeti grubuyla bunları başardık. Kendisine ve derneği olan İlgi Otizm'e çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizim hayatımıza dokundular. Biliyorum ki daha çok insanın hayatına dokunacaklar.
Lütfen Ufuk hocamı takip edin ve onun tavsiyelerini uygulayın. Kendisine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hakkı ödenmez kesinlikle. Kendisine saygılar sunuyorum buradan.